Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Yay burcuna. Bakalım yay burçları. 2022 Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Umarım tüm dilekleriniz gerçekleşir. Her şey gönlünüzce olur. Evet canlarım. Kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Ben özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Ve bakalım sevgili yaylar sizlere Eylül ayında neler bekliyor? Evet, hayatınıza denge geliyor, huzur geliyor. Her şey dengeleniyor diyorum. Sağlıkta bir sorun varsa, ilişkide, işte, kariyerde, eğitimde her şey rayına oturacak diyor. Şifalanacaksınız ve tılsımların ası bakın hiç ummadığınız kapılar açılıyor. İlahiden size bir fırsat sunuluyor. İş fırsatı olma ihtimali yüksek. Toprak enerjisi çünkü. Tılsımlar parayı ilgilendiren bir durum da olabilir. Tabii maddi olabileceği gibi manevi de bir huzur, bir selamet kapısı açılıyor. Ve evet, dünya kapıları açılıyor size Yay burcu. Ya hani bekarsanız tabii ki evlenebilirsiniz. Evliliğiniz çok güzel olabilir. Bereketli, huzurlu, bolluk içinde. Eğer işse yurt dışı bağlantılı bir şirkette çalışabilirsiniz. Ya da kendi işiniz varsa tanınma, ünlü olma var. Yurt dışına gidebilirsiniz. Eğitimde de aynı şekilde belki yurt dışı bir eğitim kazanacaksınız. Yani güzel gelişmeler var hayatınızda gerçekten. Ve değnek kraliçesi, bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Bu sizin kartınızda ayrıca. Sizler ateş burcusunuz. Sabırsızlık var. Tanıdığım yaylar var, çok sabırsız. Ve diyor ki size tuttuğunu koparırsın aslında. Koparan insansın, elinden her şey geliyor. Niyetinle alakalı sana yardım edecek insanları çekebilirsin. Şşt!
Bu arada size müjde vereyim. Kuşlarım 3 tane oldu. Siz ikisinden şikayetçiydiniz. Bir üçüncüsü geldi. O da çok yaramaz. Ve değneklerin beşlisi, kafanız çok karışık. Niyetinizle alakalı. Kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ama diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun, başkalarının dramlarından uzak dur. Biraz etrafındakilere karşı da sabırlı ol. Şşt! Limon. Limon. Ve kaçıp gitmek istiyorsunuz. Belki tatil yapmak istiyorsunuz. Belki yurt dışına yaşamaya gitmek istiyorsunuz. İş değiştirebilirsiniz. İlişkiniz değişebilir. Yaşadığınız yerde bir değişiklik, kaçış, gidiş enerjisi var. Burada bir de aldatılma enerjisi var. Bir şeyler kaçırılabilir, hırsızlık olabilir. Dikkatli olun. Ve tılsımların onlusu, bakın, beklenmedik gelir artışı var burada. Miras olma ihtimali de var. Açılacak olan kapıdan size umduğunuzun çok çok üstünde gelir gelecek de olabilir, işse konunuz eğer. Mutlu bir aile hayatı da diyor orada. Ve kendinize çok güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, her şey elimden geliyor diyorsunuz. Ve yapacaksınız. Çünkü size dünya kapıları açılıyor. Evet, sabırsız olduğunuz kadar da bu ara duygusalsınız. Sezgileriniz güçlü. Haberci rüyalar görebilirsiniz. İşaretlere dikkat edin. Önünüze düşen nesnelere, harflere, rakamlara dikkat edin. Haberci bunların hepsi. Ve çünkü sezgilerde yükseliş var ve İmparator kartı. Sizler güvenliğinize çok düşkünsünüz ve yapı olarak da inatçısınız. Belki kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Belki bir bölümün başına geçmek istiyorsunuz işte. İlişkide ise sizin sözünüz geçsin diyorsunuz. Belki biraz inat çalıştırıyorsunuz. Ve hızlı gelişmeler var. Bakın denge kartı, hayatınıza denge gelecek diyor. Bir şeyler artık hızlanıyor.
Bu arada da bir şeylere dikkat edin. Kazalara, tartışmalara girmemeye gayret edin. Çünkü ani bitişler, ani kopuşlar olma ihtimali var. Ve olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz. Bırakıp gitmek istiyorsunuz her şeyi. Kupaların sekizlisi bir gidiş enerjisi var. Diyorsunuz ki bir kapım açılırsa mutlaka gideceğim. Bu bir ilişkiden, işten, kariyerden, yaşadığınız yerden gidiş olabilir ya da eğitimde yurt dışı bir yer seçersiniz. Oraya gidiş var. Gideceksiniz yani. Ve değneklerin yedilisi bir mücadeleniz var. Bakın bu mücadeleyi kazanacaksınız. Her ne yapıyorsanız rakipleriniz, çekemeyenler, kıskananlar olabilir sizi. Engellemeye çalışanlar ama başarılı olamayacaklar. Merak etmeyin. Siz kazanacaksınız bu mücadeleyi. Evet, ne demiştim? Sezgileriniz bu ara çok kuvvetli. Şşş! Allah'ım bu neydi? Neydi günahım? Yaramaz yaramaz diyordum benimkilere. Bu daha yaramaz. Hiçbir şeyden de korkmuyor. Çok fena. Evet, sezgiler çok güçlü. Bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Belki seziyorsunuz değişeceğini. Sabırsızlanıyorsunuz. Rüyalar görebilirsiniz, işaretler alabilirsiniz. Ve bir şeye adım atmışsınız, bekliyorsunuz. Sonucunu henüz bilmiyorsunuz. Bu niyetinizle alakalı bir bekleme. Kafanız çok karışık ama sonucu iyi olacak, güzel haberler gelecek diyor. Evet, dedim ya, ya tatile gitmek istiyorsunuz ya yer değişikliği var, bir değişiklik istiyorsunuz hayatınızda ama hani işinizi de değiştirebilirsiniz. Çünkü burada geliriniz yetmiyor. Elinizdeki kazancınız yetmiyor size, az geliyor ve bir şeyler de ağır gidiyor. Tılsımların yedilisi diyor ki sürpriz gelişmeler var.
Para konusunda sürpriz gelişmeler var. Evet, beklenmedik bir yardım alıyorsunuz sevgili yaylar. Maddi ihtiyaçlarınız karşılanacak. Burada yardım etmek de var, yardım almak da var. Maddi manevi yardım alacaksınız. Evet, siz bir şeylere soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz. Kendinize çok güveniyorsunuz. Güveniniz sonsuz. Ama daha çok mantık çalıştırıyorsunuz. Olacak diyorum çünkü bakın görüşme var. Kupaların ikilisi, ilişki ise biriyle tanışacaksınız ve onunla çok iyi anlaşacaksınız. Bu bir iş görüşmesi, kariyerde, eğitimde bir görüşme ise mutlaka olumlu geçecek diyor. Ve bunun hayalini de kuruyorsunuz siz. İyi anlaşacaksınız diyorum. Ve kılıçların beşlisi, olumsuz bir enerji var burada. Belki size yapılan hillekarlık, düzenbazlık, yalancılık, ikiyüzlülük, dolandırıcılık, yani burada bir para kaybı da olabilir. Belki size birisi bu şeyi yaptı. Ama diyor ki bu senin hayrına değil, bunu sen de düşünebilirsin. Seni manen zenginleştirecek bir yaklaşım düşün. Yani olumsuz düşünme diyor. Ve bakalım enerjiniz ne durumda? Ve dinlenmeniz, yenilenmeniz gerekiyor. Sevgili yaylar, bir süre her şeye ara verin ve dinlenin. Bu illaki 10 gün, 15 gün değil, 1-2 gün dahi olabilir. Buna ihtiyacınız var. Enerjiniz bunu söylüyor. Ve Yunus kartımız ne diyor bakalım. Aşkım gel, aşkım gel. Maviş aşkım aşkım diyor. Ve bekle diyor size. Bakın şimdi acele karar verip harekete geçme, daha iyi sonuçlar için zamanı kolla. Onun için diyor ki en iyi zamanı kolla. Ve biraz dinlen ve yenilen. Evet sevgili takipçilerim, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız.
Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de ihmal etmezseniz çok sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.